Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün e, Diyarbakır Otogarı'ndayım. Özel Diyarbakır'ın Temsa Maratonu'nun içindeyim. Bu araç bir artı bir artı bir ve diğer yarısı da şöyle iki artı bir e, güzel bir dizilime sahip araç. Bugün ele alacağım konu Irak'taki iPhone fiyatları ve Türkiye'deki iPhone fiyatları. Otobüs biletinizi alıp Irak'a gidip geldiğinizdeki e, aldığınız iPhone fiyatıyla Türkiye'deki fiyatı karşılaştıracağım. Buna değer mi diye güzel bir video yapıyorum sizler için. Şimdi Diyarbakır Otogarı'ndayız. E, saatimiz yirmi iki yirmi sekiz. iki dakika sonra otobüsümüz kalkıyor. Irak'a doğru hareket edeceğiz. Şimdi ilk önce Diyarbakır'dan Irak'a vermeniz gereken e, bilet ücreti beş yüz T L. Eğer diğer illerden gelirseniz de özel Diyarbakır'ın alt, e, alt tarafa bırakıyorum. E, sayfalarından, numaralarından ulaşabilirsiniz. Bilet fiyatlarını sorabilirsiniz diğer illerden. Ben Diyarbakır'dan gittiğim için Diyarbakır biletini söylüyorum. E, şu anlık beş yüz T L cebimizden çıktı. Bakalım ilerleyen dakikalarda ne kadar, e, ne kadarımız gidecek, onu göreceğiz videoda. Arkadaşlar şu anda Habur sınır kapısındayız. Türk tarafındayız. Şu şekilde bu arkada görmüş olduğunuz binada pasaport kontrolleri yapıl-, yapılıyor ve, e, şu tarafa doğru, Irak tarafına doğru geçişiniz sağlanıyor. Bunu detaylı olarak anlatmıştım diğer videolarda. Şimdi, e, şu şekilde üstün, üstün körü yine sizlere göstermek istedim, e, sınır kapısını. İlerliyoruz yavaş yavaş. Saatlerimizi hemen söylüyorum. Saat üç, üçü yirmi geçiyor. Bakalım Irak'a saat kaçta varacağız? Ee, ilerleyen dakikalarda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda Irak tarafındayız. Ee, Zaho'dayız. Erbil'e doğru ilerliyoruz ama on beş dakika bir ihtiyaç molamız var. Ee, onu verip tekrardan yolumuza devam edi-, edeceğiz. Şu şekilde gördüğünüz gibi güneş doğdu. Güzel bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. İlerleyen dakikalarda görüşmek üzere. Arkadaşlar Erbil'e geldik. Ee, ilk önce karnımızı doyuracağız. Sonra çarşıya gidip telefonumuzu alacağız. Tabii ki Türk restorantını tercih ettim. Paşa Restoran. Ben yemeğimi yedim. Oldukça güzeldi. Yani kesinlikle Türk restoranlarını aratmayan, e, bir tat, bir lezzet var. Ee, öneriyorum gelmenizi. E, tek kişi gelirseniz yaklaşık on beş dinar, e, ödersiniz. Bugünkü kurla on beş dinar da yüz T L civarı ediyor. yüz T L civarı, e, verdiğiniz zaman hem yemek yiyorsunuz hem de meşrubatlar, içecek, e, mezeler olsun, yemekten sonra meyvesi olsun, hepsi içinde ve tabii ki karnınızı doyurabileceğiniz bir menü olacak sizin için. İsterseniz şimdi bir etrafına bakalım, sizler için göstereyim ben burayı da.
Arkadaşlar şimdi Erbil'in telefon çarşısındayız. Telefonu almaya, fiyatları sormaya geldik. İsterseniz şimdi telefon dükkanına doğru geçelim. Evet, gördüğünüz gibi burada telefonları görüyorsunuz. on üç Pro Max'ler, on birler, on, on bir Pro Max'ler burada. Ee, istersen abi soralım, on üç Pro Max tek sim yüz yirmi sekiz gigabaytın fiyatı nedir?
Sezde Pro Max yek sim sed و بیست و هشت gigabyte.
Kaç dolar abi?
bin yüz otuz dolar.
bin yüz otuz dolar. Ee, iPhone on birin fiyatı ne abi?
iPhone یازده
Çen dolar.
kaç?
altmış dört gigabayt.
شصت و چهار gigabyte.
E, yeni, evet.
sekiz yüz otuz dolar.
iPhone on iki abi.
iPhone دوازده بیست و ده ورقه bin kırk dolar.
yüz yirmi sekiz gigabayt. bin kırk dolar. Ee, on iki Pro Max yüz yirmi sekiz gigabayt abi de.
on iki دوازده Pro Max بیست و
Max yüz yirmi sekiz gigabayt.
صد و بیست و هشت gigabyte. ده ده o da bin kırk dolar.
bin kırk dolar.
Evet.
Ee, son olarak abi şey Apple Watch e, seri yedi kırk beş milim.
Apple
Watch Series yedi kırk beş milim.
e, çilu çilu penç.
E, penç. Aynen. Aynen.
dört yüz dolar.
dört yüz dolar.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Irak'ta da fiyatlar bu şekilde. Geldiğiniz zaman Irak e, çarşıdan direkt buradan alabilirsiniz, temin edebilirsiniz. Şimdi videonun devamına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir aksesuar dükkanına geldik. Burada hemen hemen her şey bulunuyor. Şu şekilde göstereyim ben size. Birçok aksesuarı burada bulabilirsiniz. Ee, şunun fiyatı yirmi yedi buçuk T L'ymiş. Türkiye'de herhalde yüz T L'si vardır bunun. Şu şekilde güzel kullanabileceğiniz şeyler. İsterseniz diğer ürünlerin fiyatlarına bakalım.
Box هفت دلار.
Şu Xbox'lar kolları yedi dolar.
yedi dolar.
Şu alttakiler şunlar iki buçuk dolar.
دو دلار نیو.
Peki o standlar ne kadar? Şu var ya.
هشت دلار.
Ha, sekiz dolar.
Evet.
sekiz dolar. Ee, o sen senin dediğin abi saatleri gösterelim. Şu şekilde.
Bak.
Gördüğünüz gibi böyle.
Bak bak. Şuralara bak. altmış dolar ya.
Bunlar ne kadar abi? Bunlar.
Böyle sahre bana sendine.
Ama he.
فلاش.
Bunlar ne kadar mesela?
هواي هر هر يكو سعره.
Kendi ya.
سيدو أو تقريبا سي دولار وبستبين سي دولار ونيو.
Ne kadar abi?
Üç buçuk dolar.
Bunlar üç buçuk dolar. Şu saatler ne kadar? Şuradakiler.
هذا تقريبا سعره سبعة عشر دولار ثمانية عشر دولار.
Bu ne kadar?
Hayır. Yedi dolar.
yedi dolar.
Evet.
Bunlar yedi dolarmış. Yani yedi dolar ne kadar yapıyor?
Yok yok pardon sekiz dolar.
sekiz dolar.
He, sekiz dolar.
Gördüğünüz gibi bayağı şey. E, AirPods Pro'lar ne kadar?
AirPods Pro Evet دوازده ونيو.
Evet.
On iki buçuk dolar.
دوازده ونيو.
Dolar on iki. On iki buçuk dolar.
on iki buçuk dolar. Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü
YouTuber'a.
kulaklıklar, yani çeşit çeşit kulaklıklar, bir sürü şey var burada.
He.
Şu e, şey son olarak abi şunlar ne kadar? Şu şarj. Şarj ne kadar?
شارس تقريبا نو دولار.
Dokuz dolar.
dokuz dolar. Ha. Evet arkadaşlar, böyle çarşıyı bitirdiğiniz zaman şu şekilde burada güzel bir Diyarbakırlı abimizin e, tatlıcısı var. Geldiğiniz zaman muhakkak yemeniz lazım. E, tatlılar e, beş T L'ymiş. Geldiğiniz zaman buradan güzelce tatlınızı yiyip e, yolunuza devam edebilirsiniz. Şu şekilde bayağı güzel gözüküyor. Şöyle güzel bir ortamda hazırlanıyor ve tatları şöyle sıcak sıcak ikram ediliyor gelen alan misafirlere.
Nar. Bu da üzüm.
Nar, üzüm, en baştaki
Ha, portakal karışık yapmışsın abi. Aynısı. Portakal, nar.
üzüm. Bir bardağa gelip aldıkları zaman ne kadar ücret ödüyorlar?
Abi bin dinar.
Ne kadar?
Bin dinar.
Mesela bir parça on tane.
on T L'ye denk geliyor böyle bir bardak.
Güzel yılmazı ne
Şu şekilde güzel bir bardak.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, Erbil Otogarı'na geldim. Yorucu bir gündü. Telefon fiyatlarına baktım. Aksesuar fiyatlarına böyle üstten bir değindim. Gelip Erbil'den almak mantıklı mı değil mi? Bunun videonun en sonunda sizlerle güzelce tartışacağız. Şimdi dediğim gibi Erbil Otogarı'ndayım, Kebabistan'dayım. Ee, burada bir yemek yiyeceğim. Burada da ortalama yemek fiyatları e, yine bir kişi yüz T L doyabiliyor burada da. İsterseniz şimdi bir e, mekana bakalım.
Arkadaşlar otobüsümüze doğru geçiyoruz. Şimdiki istikametimiz Diyarbakır artık. Erbil'de, Irak'ta serüvenimiz bitti. Şimdi videonun ee, bitişini yapacağız. Son bir değerlendirme yapacağız. O zaman son değerlendirmede görüşmek üzere. Irak'tan döndüm. Şimdi videoyu güzelce bir toparlamak istiyorum. Ne masrafım gitti bunları size söylemek istiyorum. Bir de videoda ben telefonu aldığımı söylemiştim. O e, videoda aldığımı söylemiştim ama daha öncesinden almıştım telefonu. on üç Pro Max yüz yirmi sekiz gigabayt e, tek sim e, yeşil renginde. Önceden maviyi kullanıyordum. Yeşil çıktığında yeşili aldım. Her çıktığında Irak'tan alıyorum. Çünkü daha karlı oluyor tabii ki. Şimdi size de aktaracağım neler gittiğini. Ben Diyarbakır'dan e, gittim. Tabii siz Zaho'ya da gidebilirsiniz. Zaho'da sınır kapısını geçtikten sonra hemen geliyor. Telefonunuzu alıp direkt dönebilirsiniz gezmeden. Ama ben gezmek de istedim. Diyarbakır'dan Erbil'e gittim ben. beş yüz T L bilet parası. Dönüşüm de beş yüz bin oldu. Ee, İstanbul'dan giderseniz sekiz yüz T L bilete veriyorsunuz. Gidiş dönüş bin altı yüz gidiyor. Eğer Diyarbakır'dan Zaho'ya giderseniz üç yüz T L, gidiş geliş altı yüz oluyor. Erbil otogarına indim. Çarşıya gittim. Çarşıya bir dört dinar ödeme yapıyorsunuz. Tabii size bir önerim var. Binmeden önce e, Kürtçe bilmiyorsanız oradan birinden yardım isteyin. E, taksiyle bir e, pazarlık yapsın. Çünkü orada bayağı bir pazarlık ön planda. E, dört dinara indirdim taksiyi. Gidiş geliş seksen T L verdim taksiye de çarşıya. Erbil otogardan çarşıya. E, yemek ortalama iki yüz ile üç yüz T L arası yersiniz bir öğün. Hani bir otogara gittiğinizde yersiniz, bir de çarşıda yersiniz. Ee, ben videoda ekstra tatlı ve içecek de aldım. E, tatlı beş T L'ydi. İçecek de on T L'ydi zaten, onu da gördünüz. E, telefonda e, bin, e, o, bin yüz otuz dolardı. Bu da Türk şu anki kurla, Türk parasıyla on dokuz bin altı yüz T L yapıyor. Telefon kaydı da şu an çektiğimiz günde iki bin yedi yüz T L. Eğer derseniz ben bir gece Erbil'de kalmak istiyorum, gidip dönmek istemiyorum, ortalama üç yüz dört yüz T L'de bir otel parası verirsiniz. Tam bunları hepsini yaptığınızda <clears throat> toplamda yirmi üç bin sekiz yüz, sekiz yüz doksan beş T L, e, cebinizden çıkmış oluyor kaydıyla beraber. Şu anki fiyatı zaten bildiğiniz üzere on üç Pro Max otuz üç bin, e, olması lazım Türkiye'de. Yani hem geziyorsunuz, hem bir gece kalıyorsunuz, hem yemeğinizi yiyorsunuz, e, hem de Erbil'i dolaşmış oluyorsunuz. Geldiğinizde, e, <coughs> ce-, <coughs> pardon, cebinizden çıkan, e, para yirmi üç bin sekiz yüz doksan beş T L oluyor. Yani bence dünyanın neresine giderseniz gidin, e, Irak'tan daha ucuza alabileceğinizi düşünmüyorum. Yani Amerika'da, Amerika'ya dahi gitseniz bin yüz dolar Amerika'da, o fiyata bile alsanız hani gidip geleceğiniz uçak biletleri, e, vizelerle beraber çok çok üstüne bu fiyatlarını alırsınız diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi Irak'a giderseniz bayağı uygun olur. Eğer İstanbul'dan giderseniz yirmi dört bin dört yüz doksan beş T L ödüyorsunuz. Eğer Zaho'dan alırsanız yirmi üç bin dört yüz doksan beş T L ödüyorsunuz. E, gayet uygun fiyatlar bunlar.
Yani gitmenizi öneririm eğer hem gezmek hem de telefon almak istiyorsanız. Ee, son olarak söylemek istediğim, gittiğiniz zaman vize almanıza gerek yok. Kapıda otuz günlük vize veriyorlar. İki aşınız varsa test ücreti vermenize gerek yok. Eğer iki aşınız yoksa dört yüz elli T L bir test ücreti vermeniz lazım. E, rahatlıkla gidebilirsiniz. Irak'ta sorun ya da savaş mavaş diyenleri aldırış ettirme, etmeyin. Gayet güzel bir yer. Gidip telefonunuzu alıp gezebileceğiniz güzel bir ülke, güzel bir şehir Erbil. Yani, e, Erbil'i öneririm gidecekseniz. E, aktarmak istediklerim bu kadar. İnşallah bu videodan faydalananlar, faydalananlar olur. E, <clears throat> siz de yorum yapmaya, kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.